Sayın Kılıçdaroğlu Ankara'da bir ofis açtı. Şu ara çok da siyasi magazinde çok konuşuluyor. Ofis her gidenler gelenler, ofisin ziyaretçileri de çok konuşuluyor. Siz en son 8 Aralık'ta görüştünüz galiba.
Evet, birkaç gün önce.
Evet.
Doğru, 4 gün önce.
Meslektaşlarım size sordu. Siz de nezaket ziyareti dediniz buna. Ne konuşuyorsunuz Sayın Genel Başkan'la gittiğinizde ben?
Her şeyi, yani ilk önce ailelerin hatırlarını soruyoruz tabii doğal olarak. <laughs> Yani ben hanımefendiyi soruyorum, çocukları soruyorum, torunları soruyorum. İpek'le Barış var.
Kurultayda bir an var. Selvi Hanımefendi siz kendisini selamlarken size bir sistemde bulunuyor konuşmanızla ilgili.
Ha, o bir yanlış anlaşılma, şöyle ki onu yanlış çözümlemişler.
O an ne hissettiniz?
Özgür niye çok bağırdın mı falan diye, öyle bir şey değil.
Evet, öyle bir şey. O bağırma olmadı diyor size galiba. Yakışmadı mı diyor, öyle bir şey diyor.
Hayır, öyle demiyor. Yani şöyle diyor, zaten Selvi Hanım'a da sorulursa doğrular. Özgür sen de oradaydın ya dedi. Ben yani aslında bu tarafı <laughs> daha çarpıcı ama millet çok bağırdın dedi, öyle kaldı yani.
Anlamadım. Açar mısınız?
Şöyle 39 milletvekilinden bahsettim ya.
Evet.
Ondan sonra Özgür bu olmadı, sen de oradaydın ya dedi. Yani o 39 milletvekili verilirken. Sonra ben dedim ki el ele, o sırada da Kemal Bey söz istemişti. Ben Selvi Hanım'la böyle el ele duruyoruz. Kemal Bey de kalkmak üzere, anlatacağım efendim dedim, yerime geçtim. Kemal Bey salona geçti. Sonra ben sol elim Selvi Hanım'ın sağ elini tuttum. Efendim ben yoktum dedim. Ben o, sen dedi 8'li komisyonda yok muydun? Yoktum dedim, Engin Özkoç vardı. Aynen böyle oldu. Ayrıca dedim ben 39 milletvekili verildiğini sabah 8'de öğrendim efendim dedim. Ha öyle mi, bilmiyordum dedi. Ben de Selvi Hanım'ın elini öptüm ve yani o dakikada helalleştik. Ama tabii o kısma şey diye yazmış <laughs> televizyonlar. İşte Selvi Hanım çok bağırdın ya. Yani çok bağırdın ya değil, sen de oradaydın ya dedi. Ama o gürültüden yanlış çözmüşler.
Sayın Kılıçdaroğlu'yla bu yaklaşan yerel seçimler öncesi aday isimlerini falan da konuştuğunuz oluyor mu?
Yani son görüşmemizde ne bir şehir ne bir aday ismi geçmedi. Son görüşmede önce işte aileler nasıl falan sorduk, çocukları, torunları. Sonra genel olarak Filistin üzerine uzun konuştuk. Ben işte Kıbrıs, Bosna Hersek, Almanya ziyaretleri. Almanya'ya gitmek üzereydim. O gün gidecektim. Hatta uçağım öğlen saatlerindeydi. O konularda bilgi verdim. Genel Başkan Batı'nın Filistin meselesine yaklaşımı ile ilgili bir takım tahlillerde bulundu. Yani Almanya'nın tutumu ile ilgili konuştuk. Tarihsel, hepimizin üzerinde birleştiği şeyler. Bunun dışında konu konuyu açtı. Bir takım geçmişten beri olan hususlar var. Mesela askeriyenin envanterinde Atatürk'le ilgili olan bazı şeylerin Milli Savunma Bakanlığı ya da Silahlı Kuvvetler envanterinden sarayın müzesine geçtiğiyle ilgili bir bilgi kendisine ulaşmış. Onu söyledi. Bunun bir üstüne gitmek, hani bir bakmak lazım, bunu bir sormak lazım dedi mesela. Onu not aldım falan. Böyle şeyler. Genel durumla ilgili işte koşturuyorsunuz, yoğunsunuz, takip ediyorum dedi falan. Böyle bir genel birazcık işte tarih, günler nasıl geçiyor diye ben söyledim. Aktif siyasetten biraz uzak kalmaya çalışıyorum. Daha çok farklı şeyler okumaya çalışıyorum falan diye bir şeyler söyledi. 3 günlüğüne veya 2 günlüğüne bir İstanbul'a gitmiş. Kızı EYT'den emekli olmuş. İlk maaşıyla bize diyor bir yemek ısmarlamak istedi, ondan gittik dedi. Böyle çok samimi, hoş bir sohbet oldu.
Hiç şey konuştunuz mu kurultay sürecini? Kurultay, yani o kurultay gününü.
Onu şeyde konuştuk biz. Sayın Genel Başkanı evinde ziyaret ettiğimde ve devir teslimde zaten konuşmuştuk.
İlk ziyaretiniz.
Evet. Evde biraz daha genel konuştuk. Sonra baş başa kalınca hani kurultayla ilgili bizde bir kusur var mı, şu bu böyle konuştuk ve hani böyle o süreci çok böyle sağlıklı bir şekilde geçirdik.
Görüşmeye devam edecek misiniz?
Niye etmeyelim? Yani sonuçta ben şöyle söyleyeyim. Ben seçildikten sonra Atatürk'ü, İnönü'yü, Ecevit'i, Deniz Baykal'ı mezarlarında gittim ve ziyaret ettim. Partinin seçilmiş genel başkanıyım ben. Ardından bundan önce Sayın Genel Başkan'ın da hürmette kusur etmediği hem Karayalçın'ı hem Altan Öymen'i hem Hikmet Çetin'i ziyaret ettim. Onları evlerinde ziyaret ettim. Sonra onlar geldiler beni genel merkezde ziyaret ettiler. Genel başkanı da 2 kez ziyaret ettim. Bundan sonraki süreçte de şöyle düşünün. Şimdi biraz önce ne oldu? Ben aslında size söz vermiştim. Programı bir hafta erteleyince Uğur abi devreye girdi. Sonra siz ne dediniz? Uğur abi deyince bizim meslekte dediniz kıdem çok önemli, üstadımız bizim falan. Uğur abinin kulaklarını ne güzel çınlattık. Şimdi sizin meslekte Uğur abi gibi akıl danışabileceğiniz birkaç kişi var. Ya Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlığını yapmış, benden önce bu işi yapmış 4 kişi var şu anda. 4 kişi, 5.si yok. O yüzden her bir tanesi bir hazine. Elbette danışırım, elbette sorarım. Ama şöyle yani millet de nasıl bir hani bunları söyleyenlerde nasıl bir kendi içlerinde farklı bir kompleks duygusu oluşmuşsa bana diyor ki mesela bir gazeteci, bir televizyon yorumcusu icazet almaya mı gittin? Bilmem mesela şöyle sordular bana Tanju Özcan'ın affı meselesi. Vallahi dedim şunu yaparım, bunu yaparım, bunu yaparım. Bir de genel başkana sorarım tabii dedim. Vay efendim bunu genel başkana soracaksan senden lider olmaz. Ya kardeşim Tanju Özcan genel başkana sert eleştirilerde bulunmuş. Gitmiş partinin önünde koltuğu aşağıya atmış. Bunun üzerine partiden ihraç edilmiş. Doğrudan genel başkanı hedef almış. Ben mevcut genel başkan olarak benden önceki sayın genel başkanın hukukunu gözetmezsem bu koltuğun hakkını vermemiş olurum. Ve ben aradım biliyor musunuz? Dedim ki sayın genel başkanım, Tanju Özcan'la ilgili süreç bu. Bana bildirilen şu, yani il başkanı Biz Kemal Bey'i ziyaret etmiştik, affederiz demişti. Bu doğruysa bunlar af talebi var ve biz bunu 100. yıl affı kapsamında değerlendiririz. Ama sizin gönlünüz kırılacaksa böyle bir şey yapmam dedim. Sayın Genel Başkan da dedi ki yok sorun yok ama sana biraz tepki gösterenler olabilir. Yani Kemal Bey böyle istersen dedi bir temayül yoklaması yap, elini güçlendir. Yo dedim, ben kendimle ilgili riski alırım efendim dedim. Siz şey yapıyorsanız, affettiyseniz biz de affederiz. Ben o riski alırım. Hani elimi güçlendirmek için temayül Bolu'ya sordum, onlar da istiyor yapmak yerine böyle yürüdük. Bana diyorlar ki sen Kemal Bey'e şunu sorduysan senden lider olmaz gibi bir laf. Ben böyle komplekslere sahip değilim. Dediğim gibi akıl danışabileceğim bir beşincisi yok. 4 tane önceki genel başkan var. Sıkıştığımda telefonla sorun. Ben Afganistan meselesinde Hikmet Çetin'le konuşuyorum. Ben parti tarihiyle ilgili kafama bir şey takılsa Altan Öymen'den başka birisini aramak aklıma gelmez. Ben özellikle bu vergi kanunları, yolsuzluklar, bu meseleleri bir yerde takılsam Kemal Bey'e danışmayacağım da kime danışacağım veya partide zorlu bir kararda. Bunu kompleks edenden lider olmaz esas. Lider dediğin doğrusunu yapmak için doğru yere danışandır. Her şeyi bilen, ben bilirim, ben bilirim diyenden lider olmaz. Olsa olsa işte kötü diktatör örnekleri oluyor. Onlardan bir tanesi olur.
Yarın DEM Parti ile görüşecek misiniz?
Evet, saat 12.30'da nezaket ziyaretine gideceğim. Daha doğrusu hayırlısı olsun ziyaretine gideceğim.
Bu önemli. Nezaket ziyareti diye özellikle altını çiziyorsunuz.
Şöyle, biz şimdi ben genel başkan seçildim. Sayın eş genel başkanlar ayrı ayrı beni aradılar. Konuştuk ve görüşmek, bundan sonra görüşürüz dedik. Ardından bir hayırlısı olsun ziyareti olması beklenir. Sonra şunu öğrendim ben. DEM Parti'nin genel başkanları bizden hemen önce seçilmiş. Ancak o kurultay atmosferinde Kemal Bey hayırlısı olsun ziyaretine gitmemiş. Onların seçimi bizden önce olduğu için partiler arası ilişki gereğince nezaketli olan, doğru olan benim gitmem. Ben yarın her iki eş genel başkanını da birlikte ziyaret edeceğim ve kendileriyle geçirdikleri kurultaydan sonra üstlendikleri görevden dolayı tebrik edeceğim.